Burcu Altın depremin kendisi gibi oyuncu eşi Efe Deprem, motosikletiyle geçirdiği trafik kazasında 41 yaşında hayatını kaybetti. Birçok projede yer alan Deprem, 80'ler dizisindeki Zafer rolüyle geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştı. Efe Deprem bugün ikindi namazında Karaca Ahmet Şakir'in camisinde kılınacak cenaze namazının ardından Ümraniye Kısıklı Namazgah Mezarlığı'nda toprağa verilecek.